Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ferhat. Bugün sizlerle birlikte Teardown'da arkadaşlar şu Sonic'i yıkmaya çalışıyoruz. İlk önce arabalarla, sonra arabaların önüne C4, ondan sonra da silahlarımla yıkmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şunu alalım. Bu da ışınlanma şeyi. Arkadaşlar mermileri kullanmak yasak. Evet arkadaşlar, tek tek kafasını düşürmeye başladık. Kafası düşüyor şu an. Tank tutuyor. <laughs> Evet, bir tankla kafasını bitirebildik yani. Düşürebildik. Bu kafaya hızlı bir şekilde geçiyor. Arkadaşlar şunun yüzünden kontrol kaybettim bir daha. Arkadaşlar bir tane tank düşürdü. Düşsün. Arkadaşlar bu kadar hızlı olacağını beklemiyordum. Bunu daha da videoyu uzatmak için tekrardan yapıyorum. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Öbürleri gibi 3000 5000 istemiyorum. Gönlünüze ne koparsa yani 500'e kadar çıkarsak güzel olur. Arkadaşlar bu kadar hızlı beklemiyordum. Tekrardan yapıyorum ama yani bir tane tankla bütün vücudu düşüreceğimi beklemiyordum. Yani gaza basmayacağım. Gazı kesiyorum sonra. Yine aynısı oldu. Neyse ben bunu kullanmayacağım. Tanka vurduk yanlışlıkla arkadaşlar. Arkadaşlar şunun bombası saymıyor bu arada. Kendi silahı olduğu için. Yanlışlıkla patladım, kusura bakmayın. Evet, şu tırla girelim. İnşallah bozmaz. Gözüne mi girdik? Gözün gitmiş. Şu küçük araba. Bunun bombalı hali bu. Evet, düşürdük arkadaşlar. Şimdi bombaların önünde C4'le. Arkadaşlar kısa sürmesinin sebebi boy kısa olduğundan. Küçük olduğu için hemen düşüyor. Şimdi C4'lerimizi alalım. Bir C4 bunun için yeter mi tankla birlikte? Bakalım. Hatta hayır, bununla gitmeyelim. Bir tane. Bir tane. 3 tane yeter mi? Şuna girelim. Yavaş oldu, yavaş oldu. Evet, bir tane yetiyormuş. Daha uzun sürdürelim bence. Yani bir tane kısa oldu bence yani.
Arkadaşlar kanala abone olup like atarsanız böyle videoların daha da çok devamı gelecektir. Arkadaşlar 3 tane 4 tane TNT koymak yasak bundan sonra. Bir tane koyacağım. Bir tane yetiyor. Gider mi? Görün bir tane bile yetiyor. Şimdi arkadaşlar bir C4'te kendimizi düşürelim. Yani arabaları koymayalım. Neresine koyalım bence? Ayaklarını koyalım yeter. Bir tane nasıl ayak var? Şuraya koysak yeter mi? Çok yanlış yerine koydum. Geçiyormuş. Buraya bak, kadar. Şimdi silahlarımızı da düşürelim arkadaşlar. Silahlarımda arkadaşlar silahlarımı tanıtayım ilk öncelikle. Bu normal çekiç. Bu böyle boyuyor. Yani zarar verecek bir şey değil bunlar. Bu yangın söndürücü. Bu da bak fotoğraf çekiyor. Böyle bir yakıyor şöyle. Bu da arkadaşlar bu çok güçlü, bunu kullanmıyorum. Direkt yok ediyor. Mesela şurayı tek, mesela şunları tek tek gösterelim. L ile de hemen geçiyor. Neyse. Bu da bak arkadaşlar şunu arkadaşlar bu tutunuz şuraya getiriyorsunuz. Ne bileyim saçma bir şey. Bunu neden yüklemişim? Ben de anlamadım. Bu getirmiyor. Bunu birleştirelim. Bunlar gitti. Neyse. Bu da silah. Ama E ile de mermi atıyor. Mermiler de patlıyor böyle. Bu da bomba. Bunun üstünde kullanmayalım. Bu da arkadaşlar tab tuşuyla bir sürü mermisi var gördüğünüz üzere. Oha. Ya. Bunun içine gidince uçuyoruz mu? Evet. Yapıyor. Havai fişek. Ve bitti neredeyse. Arkadaşlar bu da değişik bir şey. Böyle. Bu da boya bombası.
Bu da ip. Biraz kötü oldu ama. Abone olun arkadaşlar. Bu da arkadaşlar bayağı güçlü bir şey. Bu bayağı yani en güçlü olabilir yani. Hayır, en güçlüsü değil de onlar için de güçlü. Mesela bıraktık, gelip geçti hepsini. Bu lav yapıyor ne bileyim. Şöyle şunu kapatalım. Kapanmış. Değişik bir şey bu da. En çalışma makinesi. Bu portal. Mesela buradan girince öbür taraftan çıkıyoruz. Arkadaşlar bu bayağı güçlü. Bakın sağ tıkla geçiyorsunuz uçağa. Arkadaşlar R ile bomba değiştiriyorsunuz. Ya 25 mm bu normal sıkıyor. Bu 40 mm. 105 mm. Bu ne bileyim, bu hızlı hızlı fırlatıyor. Bu da ne yapalım, yakıyor. O da su. Yani söndürüyor. Bu da asit. Bu da katana arkadaşlar. Katana'yı restartladıktan sonra göstereyim. Katana nerede? Evet, burada. Arkadaşlar katana. Ama şunun üstüne öyle göstermeyeceğim. Şurayı keselim. Arkadaşlar sağ tıkla yavaşlatıyorsunuz ve mouse'un tekerleğiyle de şey yapıyorsunuz. Bakın burayı keseceğim. Sağ tıkla basılı tutarsanız yavaşlıyor. Böyle direkt kesti burayı. Mesela şurayı tek tek keseyim. Mesela burayı tek tek keseceğim şimdi. Yardım gördüğünüz üzere. Neyse. Bu da ok fırlatıyor. Arkadaşlar ben bu botları neden yükledim? Vallahi şu an hatırlamıyorum. Ne bileyim, ok fırlatıyor. Saçma bir şey. Ne bileyim, bu da vuruyor şöyle.
Böyle bir şey bu da saçma. Bu balık fırlatıyor. Saçma sapan. Arkadaşlar bu da drone. Drone içinden geçebiliyor bir şeylerin. Böyle. Saldırı drone olarak geçiyor. Arkadaşlar bu da elektrik. Gördüğünüz üzere. Arkadaşlar bu da tehlikeli. Çok güçlü bu. Kaldırabiliyorsun. Mesela şunu fırlatalım. Hayır. Olmadı, pardon. Biraz kaldırıp bakalım. Yerinden oynadı Sonic. Neyse. Şurada C4 daha demin gösterdiğim T tuşla da patlatıyorsunuz. Arkadaşlar bu da ışınlanma. Kullanılan en fazla kullanıldı. Bu da mavi boya. Bu da arkadaşlar küp falan fırlatıyor saçma sapan. Nasıl bunu değiştiriyorduk arkadaşlar? Şu an unuttum. O zaman sonra video çektiğim için C tuşu. Ha, hayır. Ha, sağ tıkla. Metal küp arkadaşlar şimdi bot fırlatıyor. Sağ tık tır fırlatıyor. Normal. Bakın. Bekleyin. Metal küp bot. Bunu yaptık. Bunu yaptık. Traktör. Tank. Bu krane ne? Ha, vinç. Araba. Yat. Büyük yat. Arkadaşlar bu da böyle bir şey fırlatıyor. Saçma sapan. Arkadaşlar bu da süpürge. Yani süpürüyor bildiğiniz. Bunun ayarlarını nereden değiştiriyorduk unuttum. Evet, ha, R tuşuna. Vakum gücü mesela 0 şu an kötü çeker. Bu da fırlatma gücü. Fırlatma gücü az olunca bakın. Mesela şunu çekelim şuradaki arabayı. Mesela bakın arabanın şeyini çektik. Hızlı fırlatıyor gördüğünüz üzere. Bunu 100 yapıyorum. Ben böyle kullanıyorum. Bu meteor. Bu da meteor. Arkadaşlar bu Iron Man. İki tuş aynı anda bastığınızda güç doluyor. Güç dolunca da bayağı iyi sıkıyor.
Be ready, sir.
Bak böyle bir ses çıkıyor. Sonra çekiyorsunuz. Ha, bayağı güçlü bir şey gördüğünüz üzere. Tekte yok ettik. Arkadaşlar bu restarttayım çünkü düştüğü için.
Bundan mı kalmıştık? Evet. Arkadaşlar bu da uzaktan sürme. Mesela tankı şimdi şu an çalıştı. Neyle bunu atayım? Heh, arkadaşlar yumuşak hangisi unuttum. Evet, I ile gaz, J ile sol, J ile gördüğünüz üzere çarpmışız gördüğünüz üzere. Arkadaşlar bu da yakma. Bu da minigun. Bu arkadaşlar mesela bir yeri koparmak istiyorsunuz kolu. Kolunu koparmak istiyorsunuz, böyle kesebiliyorsunuz bacakları falan. Bunlar yakarak kesiyor. Bu da bunun gücünü de ayarlayabiliyorsunuz. Çok güçlü şu an arkadaşlar. En güçlü modunda. Şu an R ile arkadaşlar bu. Şimdi geri tepme. 5 indirdim. Güçlü arkadaşlar. Çekme gücü falan. Şu an en güçlü de bakın. Bayağı güçlü mermisi. Bu da güçlü çekme. Gördüğünüz gibi. Bu da asit. Bu da ne bileyim. Arkadaşlar bu sol tıkla böyle ateş ediyor. Sağ tıkla da. O sonra bu da magnet. İkisini yapıştırıyorsunuz. Sağ tıkla bırakıyorsunuz. Arkadaşlar bu da piyano. Sağ tık yapıp böyle yapınca da sağ tık sol tık aynı anda basınca da böyle müzik başlıyor. Bitti arkadaşlar. Şimdi herhangi bir silahla şey düşürmeye çalışacağım. Sonic ismini unuttum. Hangisiyle yapsak? Şimdi giderim bakalım bir. Gidiyormuş. Bununla uçakla yapacağız. Kafaya bir tane 105 mm yeter mi? Hat. Yetmiyormuş. Yıkıldı. Patlayıcıları patlatalım şöyle. Arkadaşlar her silahla yıkmaya çalışıyoruz. Bunları yapmıyorum. Bunu da yapmıyorum. Şuna başlayalım.
Her silahtan bir tane ateşliyorum. İki tane gitti pardon. Onunla da rastgele. Rastgele mermileri doldurdum. Oha, ışınlanma şeymiş. Oha, bu ne lan? Bayağı güçlü bir şeymiş. Her silahtan bir tane bırakıyorum. Bu gitmiyor pardon. Zarar verecekleri tam bir tane. Böyle hiçbir şey olmaz bunda. Bu bir tane 105 yeter. Çok büyük oldu 105, neyse. Bunu da keselim kollarını. Bacaklarını keselim bunu. Yok, bacaklarını kesersek düşer. Kol yeter bence. Şu köşeden keselim. Tamam, şu an çok iyi. Neyse arkadaşlar, bu kadar yeterli. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.